Trabzon vilayetinin Çaykara kazasının Eğridere, Göroras köyünde mesleği kalaycılık olan Müftüzade Yusuf'tan olma ev hanımı Hayriye'den doğma, sekiz kardeşin sonuncusu olarak dünyaya geldi. Ailesi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sakarya ili Merkez ilçesi Adapazarı'na taşındı. Halen inşaat müteahhitliği yapmaktadır. Güzel sanatlar dalında kara kalem resim, tiyatro oyunculuğu, oyununu sergilediği sinema filmlerinden Duvaklı Göl, Esmeyen Rüzgarlar, Büyük Göç Elveda Balkanlar ve Ruh Taşları adlı filmlerde oynadı. Evli, ikisi kız, ikisi erkek dört çocuk babası ve altısı erkek biri kız yedi torunu var. Yabancı dil olarak derdini anlatacak kadar İngilizce ve Yunanca biliyor. Her şey seni kıskanır, sen her zaman bendesen, neden kaçıp durursun adil işler, bestelenmiş olup okunmaktadırlar. Ecevit hükümeti zamanında bin dokuz yüz seksen yaz ayı kararnamesi ile Sakarya Valiliğine atanmış olup, on iki Eylül darbesi seksen ihtilali ile iptal olduğundan makama oturamamıştır. Hobileri: tiyatroya gitmek, şiir yazmak, okumak, edebiyatla meşbu insanlarla ilişki kurmak ve arkadaş olmak, Türk sanat müziği tutkunudur. Belgesel film ve programları seyretmekten zevk alıyor. Hoşlandığı şeyler: Yaradan'dan ötürü yaratılanı hoş görenlerden, ölüme giderken bile yalana tevessül etmeyenlerden, insanlarla beşeri münasebetlerin içten olanlarından, her türlü hayvanları ve de çiçekleri. Yemeklerden mi? Az acılı patatesli taze fasulye. Çok seyahat eder. Dünyanın gitmediği on beş ülkesi kaldı. Ya nasip, bakalım ahiret seyahatine çıkmadan oralara da ziyaret edebilecek mi? Güzel insanlarla güzel yerleri gezmenin güzelliğini yaşadığı gibi, bu güzellikleri de tüm güzel insanların yaşaması temennisidir. Teşriflerinizle bu gecesini onurlandırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Saygıları ile iyi geceler diliyor. Halil Müftüoğlu.